Sevmeseydin efendim, sevemezdik birbirimizi. Samimi olamazdık. Sen selam alıp vermeyi öğretmeseydin, ısınmazdı kalplerimiz samimiyetle kardeşlerimize. Sen sevmeseydin Hatice'yi, Ayşe'yi, sevemezdik yarimizi. Sevmeseydin Ebu Bekir'i, dostluk nedir bilemezdik. Sen Fatıma'nın başını okşamasan, nasıl severdik kız çocuklarımızı? Nereden bilirdik çocuk kokusunu? Sen merhamet etmeseydin ağladığını gördüğün bir çocuğa, ölmüş kuşu için taziyeye gitmeseydin, nereden bilecektik samimiyetin yalnız insana değil, tüm kainata karşı gösterilebileceğini? Mübarek sırtındayken Hasan ve Hüseyin secdelere gitmeseydin, yalnız varırdık secdelere. Bilmezdik evlatlarımızla birlikte dua etmeyi, namaza durmayı, çocuk olmayı. Nereden bilecektik aynı anda gözünün nuru namaza da, evlada da samimi olunabileceğini? Sen samimiyetle sevdin efendim. Can olmayı, dost olmayı, sen öğrettin eş olmayı. Hak yolunda dik durmayı, sen söyledin can sunmayı. Ne bilirdi ellerimiz, tutmasaydın dost elini. Ne bilirdi sözlerimiz, merhametin yüreğini. Ne bilirdi ellerimiz, tutmasaydın dost elini. Ne bilirdi sözlerimiz, merhametin yüreğini. Sen enbiyalar serveri, kutlu nebi ey sevgili. Sen evliyalar rehberi, ey sevgili, en sevgili. Samimiyet nişanesi, ey merhamet peygamberi. Yıldızların olamadın, kardeşlerin say bizleri. Ne söylerdi dillerimiz, söylemesen hak ismini. Ne bilirdi gözlerimiz, nedametin kıymetini. Ne söylerdi dillerimiz, söylemesen hak ismini. Ne bilirdi gözlerimiz, nedametin kıymetini.
Ne söylerdi dillerimiz, söylemesen hak ismini. Ne bilirdi gözlerimiz, nedametin kıymetini. Ne söylerdi dillerimiz, söylemesen hak ismini. Ne bilirdi gözlerimiz, nedametin kıymetini.